Tahliye talebi reddedilen Demirtaş ilk kez konuştu. Beklesinler, söyleyeceklerim var. A İ H M kararı sonrası tahliyesi için avukatları tarafından yapılan başvuru mahkeme tarafından reddedilen H D P eski eş genel başkanı Selehattin Demirtaş, sosyal medya hesabından beklesinler, duruşmaya geliyorum, söyleyeceklerim var dedi. A İ H M'nin kararının ardından avukatları aracılığıyla tahliye talebinde bulunan ve mahkemece tahliye talebi reddedilen H D P eski eş genel başkanı Selehattin Demirtaş ilk kez konuştu. Demirtaş, sosyal medya hesabında yaptığı açıklamada, beklesinler, duruşmaya geliyorum, söyleyeceklerim var dedi. A İ H M'nin kararının ardından avukatları aracılığıyla tahliye talebinde bulunan H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'a mahkemeden ret yanıtı geldi. Karar mahkeme tarafından oy birliği ile alındı. Bu kararın ardından sosyal medya hesabından bir açıklama yapan Demirtaş, beni yargıladığınız zanneden mahkeme zaten ilk günden beri açıkça, kanun falan tanımam diyordu. Kanunu tanımayana biz mahkeme mi diyeceğiz peki? On iki Aralık'ta, Ankara'daki duruşmada yüzüme nasıl bakacaklar bilmiyorum. Fakat beklesinler, duruşmaya geliyorum. Söyleyeceklerim var, ifadelerini kullandı. A İ H M'nin Demirtaş kararı, serbest bırakılsın. A İ H M, Demirtaş'ın tutukluluk sürecinin uzatılmasının yeterli hukuki dayanaklardan yoksun olduğunu gerekçe göstererek serbest bırakılmasını istemişti. A İ H M, Demirtaş'ın makul gerekçelerle tutuklandığına ancak tutukluluk sürecinin uzatılması için yeterli hukuki dayanak bulunmadığına karar vermişti. Karara göre, Türkiye on bin avro manevi tazminat ile on beş bin avro yargılama gideri ödemeye de mahkum edildi. Selehattin Demirtaş, Halkların Demokratik Partisi.